Görev vermiştir. Yalova'mızın yüz üç yıl önce bugün işgalci devletlere boyun eğmeyerek gerçekleştirmiş olduğu kurtuluş mücadelesinin göstergesi olan on dokuz Temmuz'da bu kutlu günü anmak için toplanmış bulunuyor.
Yalova'nın düşman işgalinden kurtuluşunun yüz üçüncü yıl dönümü için on beş Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'nda bir tören düzenlendi. Törene Yalova Valisi Mehmet Bahattin Atçı, Yalova Belediye Başkanı Mehmet Gürel, Karamürsel Bey Eğitim Merkezi ve Garnizon Komutanı Deniz Albay Cenk Topuz, Yalova Vali Yardımcıları Deniz Pişkin ve İdil Özdemir Doğan ile kurum müdürleri ve S T K temsilcileri de katıldılar.
Bizler gelecek nesillere özgür, demokratik bir ülke bırakmak istiyorsak geçmişte yaşananları çok iyi bilmeli, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konu.
Yalova Vali Vekili Mehmet Bahattin Atçı, Yalova Belediye Başkanı Mehmet Gürel ve Karamürsel Bey Eğitim Merkezi ve Garnizon Komutanı Deniz Albay Cenk Topuz tarafından Atatürk anıtına çelenklerin sunulması sonrasında saygı duruşunda bulunularak İstiklal Marşı okundu. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Yalova Belediye Başkanı Mehmet Gürel gerçekleştirdi.
Yalova'mız, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz tarafından başlatılan Kurtuluş Zaferi'nin bir hediyesi olarak Yalova'mızın düşman işgalinden kurtuluşunun yüz üçüncü yıl dönümünde gururla ve şükranla anıyoruz.
Gürel, Yalova'nın düşman işgalinden kurtuluşunun yüz üçüncü yıl dönümü kutlamalarının gururunu yaşadıklarını ifade etti.
on dokuz Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğindeki Türk milletinin gösterdiği kahramanlık ve fedakarlıkla Yalova'mız işgalden kurtarılmış ve özgürlüğüne kavuşmuştur.
Konuşmanın ardından Türk Boyları Kültür Şöleni kapsamında Yalova'ya gelen konuk halk oyunları ekiplerinden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Halk Oyunları ekibi ise kendi yörelerine ait danslarını sergilediler. on beş Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'ndaki kutlama Yalova Kartal İskelesi'ne demirleyen T C G Tuzla gemisini ziyaretle devam etti.
Deniz Yüzbaşı Doğan Eymen, T C G Tuzla Komutanı. Hoş geldiniz Sayın Valim. Sağ ol. Hoş geldiniz Belediye Başkanı. Uçsak da buradan güzel serinleriz gibi.
Ziyarette gemiyi gezen protokol mensuplarına geminin adının yazılı olduğu armalı şapkalar hediye edildi.